Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yüz on beşinci bölümüne Moğol komutanı Nayman damga vurdu. Peki, Orta Asya'nın kadim milleti Moğolların komutanlarından olan Nayman kimdir? Nayman'ın akıbeti ne olacak? Bu videomuzda komutan Nayman'dan ve gelecek bölümlerde olacaklardan bahsedelim. Kuruluş Osman dördüncü sezonda büyük heyecan devam ederken İlhanlı Devleti'nin en büyük komutanlarından olan ve soyu Cengiz Han'a dayanan Nayman, intikam için Anadolu'ya girdi. Nayman, İsmihan Sultan ve diğer Anadolu beyleri ile yüz yüze gelirken, Türklerin gerçek komutanı olarak Osman Bey'i gördüğünü onların yüzüne söyledi. Önümüzdeki bölümlerde ise Osman Bey, Nayman'ın İsmihan Sultan'a teklif ettiği diyeti kabul etmeyerek, Moğollara karşı kurulacak ordunun başına geçecek. Bu şekilde Osman Gazi ile Nayman arasındaki amansız mücadeleyi izlemeye başlayacağız. Sonunda bu mücadeleden Osman Gazi galip çıkacak ve Moğollar da diziye tamamen veda edecek. Bu vedadan sonra Moğolların bir daha dizide görünmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü tarihi gelişime göre bundan sonra Osman Gazi'nin Bizans ile mücadelesini, fetihlerini ve Koyunhisar başta olmak üzere önemli savaşlarını izleyeceğiz. Son olarak belirtelim ki dizinin yüz on beşinci bölümünde gördüğümüz Nayman'ı on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kazakistan doğumlu Berik Aitjanov canlandırıyor. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.